İlk önce galip gelen takımı tebrik ediyoruz. Mağlubiyetin izahı yok. İyi organizasyon olamadık. Hafta içi de iyi çalıştık ama takım olmayı daha başaramadık. İnşallah önümüzdeki haftalarda daha iyi takım oyununu sergileyip galip gelmeyi bekleyeceğiz. Bugün Folkart'ın yenilmesi de bizim takım açısından biraz daha iyi oldu. Çünkü Folkart'ta galip geldiğimiz için ön sıradayız onlardan. Tekrardan karşı rakibi tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum.
Biz yeni bir oluşum içindeyiz. Yeni ilk defa giriyoruz zaten WEBASTO takımı olarak. Yani alışmaya çalışıyoruz birbirimize. Yeni şu oluşum içindeyiz dediğim gibi. Daha iyi olacak. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Toparlanacağız yani. Bu böyle olmayacak. Böyle devam etmeyecek tabii ki. Silkelenip kendimize geleceğiz. Önümüzdeki maçlara bakacağız yani.